Kanka çok bozdun ya. Emin misin? Tamam. Kameramanla anlaşamıyoruz. KeeNMoto Vlog'dan herkese selam. Bugün ilk inceleme videomuzu çekeceğiz. Ee, acemilik var, heyecan var. Ama güzel bir şey çıkacak diye düşünüyorum. Çünkü elimizdeki makine gayet tatlış. Aslında bir Yamaha'cıyım, sürekli söylediğim gibi ama, e, Japon olsun, isterse çamurdan olsun düşüncesiyle tüm Japon motorlarının da aşığıyız aynı zamanda. Elimizde iki bin on dokuz model C B iki yüz elli R var. Tatlı bir makine, güçlü bir makine, kuvvetli, yakışıklı da bir makine. Ee, yine video içerisinde aralarda eklemiş olduğum kliplerden de göreceğiniz gibi motosikleti kullanma deneyimim de, e, biraz oldu. E, top speed denemeleri falan bile yaptım hatta, yani çok çabuk alıştırdı kendine. E, motosikletin sahibi kıymetli kardeşimiz benden daha uzun. Bu motosikletin üstünde o da çok rahat bir şekilde seyahat edebiliyor. Yani küçük bir motosiklet gibi görünüyor üstündeyken. Acaba çok mu küçük dedirtiyor hatta ama, e, benim için idealin bir tık altında kaldı ama, e, çok büyük bir sıkıntı, büyük bir rahatsızlık yapmıyor. Bu motosiklette uzun yola da gidiyor bu motorun sahibi ve bir sorun, bir sıkıntı yaşamadığını söyledi. Sadece yolun fazla uzun olması onu sıkıyormuş. Motosiklet onun dışında gayet tatlı, A B S'li modeli. Ee, o yüzden hani frenleme konusunda Türkiye'nin, özellikle Erzurum'un kireç taşından asfaltlarının, e, birazcık da olsa üstesinden gelebiliyor. iki yüz elli C C bildiğiniz üzere tek silindir bir makina. Ee, hani Yamaha M T'cilerin en çok laf ettiği noktası da bu zaten. Ee, yaşanılan teknik bir aksaklıktan dolayı videoyu biraz kestim. <laughs> Ee, kameramanla tartışma yaşadık az önce. Beni sabote ediyor kendisi. Şu anda da sessiz kalarak beni sizin gözünüzde haksız çıkarmaya çalışıyor ama arkadan attığı hain gülüşü görseniz keşke. Ee, neyse odağımızı dağıtmayalım. Yamaha M T severlerin, aynı zamanda ben de bir M T severim. En çok, e, ayrımcılık yaptığı nokta bu motosikletin tek silindir olması. Kanka çok bozdun ya. Emin misin? Tamam. Kameramanla anlaşamıyoruz. İki. Üçüncü de fırlatacak herhalde kamerayı bana. Al kendin çek.
Ee, yaklaşık olarak yirmi yedi buçuk beygirlik bir güç üretiyor. Ee, bu fabrika verisi tabii, arka tekere bunun tamamı ulaşmıyor. Tahmin ediyorum arka tekere ulaşan güç yirmi yirmi iki beygir arasındadır.
Alışkın olmadığım bir güç var açıkçası altımda ama güzel makine. Yalan yok yani. Hani bir kuvvet var.
Ee, zincir bakımları vesaire yapıldığı zaman kesinlikle yarı yolda bırakmayacak bir makine. Yağını suyunu koy, ölene kadar götürsün. Japon mantığıyla yapılmış bir makine. Ee, on nokta bir litre yanlış bilmiyorsam deposu var. on buçuk da olabilir. Ee, bir deposu var iki bin yirmi ikilerinde bu depo on üç litre yükseltildi diye biliyorum. Ee, farklı kayna-, kaynaklarda farklı bilgiler var. O yüzden ortalama, e, konuşmaya çalışacağım. E, buraya da bazı notlar aldım çünkü, e, açıkçası çok da hakim olduğum bir makine değil ama dediğim gibi bu aynı zamanda ilk videomuz. E, videoları çektikçe hem bu makinede hem farklı makinalarla, e, tecrübe kazanmış olacağız. Tecrübe kazanınca her şey daha rahat olacak. Hem benim için hem sizin için. Çünkü, e, tecrübeyle yapılmış bir videoyu izlemek her zaman daha iyidir diye düşünüyorum. Ben de bir aynı zamanda izleyici olarak. E, altı ileri bir şanzımanı var zaten. E, bunu sürüş videolarında da bahsetmiştim. dokuz bin beş yüz devirde yirmi nokta üç kilowatt güç üretiyor. Aynı zamanda yedi bin yedi yüz elli devirde dakikada yirmi üç nokta dört Newton metreye kadar torku çıkabiliyor. Bunlar maksimum fabrika verileri tabii. E, yüz kilometrede de ortalama iki nokta sekiz ila üç nokta dört litre arasında yakıt, e, tüketimi mevcut. Bunun haricinde sele yüksekliği oldukça iyi. sekiz yüz milimetrelik bir yükseklik var. Hani bunu kullanmak için çok da uzun boylu olmanıza gerek yok.
Bana birazcık küçük geldi motosiklet. Açıkçası Hamit benden biraz da uzun. Ee, hani ona da küçük diye düşünüyorum. Söyledim hatta, dedim hani kanka ee, motosiklet bir tık küçük değil mi sence de? E, küçük diyor da seviyoruz diyor. Yani her haliyle seviyoruz.
Her halinizle seviyorum.
Ama, e, boyunuz gerçekten kısaysa yani bunun daha küçük alternatifleriyle, e, başlayabilirsiniz. Ama eğer yok ben hani iki yüz elli kullanacak tecrübeye sahibim diyorsanız arka amortisör ve ön amortisörden gerekirse motosikleti biraz alçaltabilirsiniz. Yani bundan naçizane bir tavsiye olarak paylaşıyorum. E, motosikletin ağırlığı ortalama yüz altmış beş kilogram olarak geçiyor. Yaş ağırlığı bu şekilde geçiyor. Yağı, suyu, e, vesaire dolu şekilde, benzini dolu şekilde. E, bunun dışında sürmesi çok eğlenceli. Hani ben motosiklete yeni başlamadım. Artık Türkiye şartlarında iki yüz elli C C ile, e, yeni başlayacağım demek çok zor çünkü eğer aileniz zengin değilse ya da siz bir şekilde zengin olmadıysanız. Motosiklete yeni başlamadım, elimde bir makine var, onu sattım, üstüne biraz para koydum. Yamaha alacak param yok, Kawasaki alacak param yok diyorsanız Honda kesinlikle bu konuda bir numara. E, muadillerine göre en ekonomik makine bu. E, en modellileri bile diğerlerinden daha ekonomik durumda. Gücü kuvveti gayet yerinde. E, şuradan sol üst köşeden de izleyebilirsiniz. E, sürüş videolarını, top speed denememiz var. Bir tane fail bir top speed denemesi. E, bizim halkımız tarafından sabote edilen bir deneme.
Motosikletin genel özellikleri bu şekilde. Ee, yine sürüş klipleriyle birazdan sizi baş başa bırakacağım. Gayet güzel, e, şeyler elde edebildiğimizi düşünüyorum. Yeni videolarda yeni motosikletlerle görüşmek üzere. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Ve eğer, e, video hoşunuza giderse de eşinizle, dostunuzla, ya bak Erzurum'da birisi şöyle bir şey deniyor, hadi gel şuna bir destek olalım, ne de olsa bedava, e, destek olmak demeyi de unutmayın. Herkese iyi günler. KeeNMoto Vlog'dan sevgiler.